Longevity tıbbı nedir?
Longevity tıbbı aslında iyi tıbbın ta kendisi. Her doktor bir longevity doktoru olmalı. Bana sorarsan bugün longevity tıbbını daha pratik bir şekilde tanımlamak gerekirse birkaç yaklaşımın birleşimi diyebilirim. Önleyici tıbbı ele alalım. Hastalık ortaya çıkmadan önce çeşitli biyobelirteçlere ve semptomlara bakmak. Fonksiyonel tıbbı düşünelim. Sadece hastalık oluştuğunda ne olduğunu anlamak değil, asıl neden oluştuğunu araştırmak. Bir de rejeneratif tıp var. Burada amaç mevcut sağlık ya da hastalık halini tersine çevirip daha önceki sağlıklı duruma döndürmek. Bence longevity tıbbı tüm bu yaklaşımların bir birleşimi. Ama son yıllarda fark ettiğim bir diğer şey de şu: artık elimizde inanılmaz teknolojiler var. Giyilebilir cihazlardan tut, farklı test türlerine ve veri analizlerine kadar birçok yeni imkan doğdu. Ben buna teknoloji temelli tıp diyorum. Bence bu yepyeni bir tıp anlayışı, sadece önleyici yaklaşımları değil, aynı zamanda veriyi kullanarak hastalığın kök nedenine inebilen, bununla da kalmayıp yeni teknolojilere ve en ileri yöntemlere odaklanan bir yaklaşım. Belki yaşlanmayı durdurmak mümkün olur, kim bilir, hatta ileride bilim ve veri sayesinde tersine çevirmek bile mümkün olacak.